Cennette insan sıkılmaz. Yani acayip zevklidir cennet. Yani nimet yurdudur. Her gün bayramdır cennette. Her gün. Sonsuza kadar bayramdır. Ve şiddetli zevk ve neşe içerisinde bir bayramdır. Yani Rabbinin e, güzelliklerine kavuşmuşsun, rahmetine kavuşmuşsun, Allah'ın rızasına kazanmışsın, cennetine gelmişsin. Bir insan nasıl sıkılır? Ve istediği her şey var. Ve her an her şey yaratılıyor istediği gibi. Mesela sık sık yüzü değiştiriliyor Allah. Mesela sürekli yüzü değişir. İstediği bir güzellik olduğunda o değişir o. Mesela eşyanın şekli değişir, kokunun şekli değişir, yiyeceklerin şekli değişir. Aklından ne geçerse, ne isterse anında oluşur. Bu çok çok büyük bir nimettir. Ama cennetin kıymetini en iyi bilmelerine neden olan şeylerden bir tanesi cehennemi görmelerdir müminlerin. Yani onu gördükçe kıyas yapıp yapıp cennetin böyle taşlarını öpecekler inşallah.